La şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike lek lebbeyk. İnnel hamde vel ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Ene abdüke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu. Eûzu bike min şerri ma sana'tu. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfirli. İnnehu la yaghfiru illa ente.
Gelin yenge, gelin yenge. Gel. Dur aç, acı dur. Gel, gel yenge. Gel kardeşim. Dokun, bu tarafa sor. Gel.
Say yapmaya başladık. Evet, sevgili ihvanımız, gece saat 2:45 saydan çıkıldı. İhramdan çıktık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek evi orası. Geçen sene en son geldiğimizden sonra Kabe'de bayağı bir değişiklikler olmuş. Buralarda tadilat var, restorasyon vardı. Çok güzelleştirmişler. Ali Osman hocamızla beraber.
Kim var yanında?
Şu an otelimize doğru gidiyoruz.
Şu anda yorulmuşsunuzdur ama siz ya.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.